Karantina artık 60. gün mü, 65. gün mü? İşte Mart'ın 12'sinden <laughs> beri karantinada. Bugün evde biraz takılalım istiyorum. Aslında gece videoyu gece başlatıyorum ama gündüz tamamıyla uyuduğum için neyse kamerayı kendime çevireyim, konuşalım. Sizi kutunun üstüne koydum, biraz konuşalım. Bugün ne yapacağız? Ev alışverişi videosunda görmüştünüz. Organizasyonla ilgili bir sürü şey almıştım. Onları yerleştireceğiz. Aslında normal ev için yapacaklarımı sizle paylaşacağım. Parça parça aldığım şeyleri yerleştiririz. Öncesinde de burada markalardan gelenler videosundaki göndereceğim çekiliş paketlerini kargoya vermek için ekstra paketleyeceğim sert kutularda. Geri dönmeyen takipçim oldu. Anca şimdi gönderebileceğim. Bu hafta göndereceğim. Poşetle gönderemem. Böyle düzgün de kutu yok. Hep markalardan gelen başka ürünlerin kutularına yerleştirdim. Göstereyim şimdi size. Sert kutulara koydum bu şekilde. Ondan sonra poşete koyacağım ama bunların da koli bantıyla bantlanması lazım. Yoksa devrilir ya da içinden bir şey uçabilir kargoda. O riske girmemek için. Şimdi bunları paketleyip kapı önüne ayarlayacağım. Yarın göndereceğim. Çok yakından göstermiyorum. Takipçilerimin, kazanan takipçilerimin iletişim bilgilerini de yazdım <laughs> kargoya vermek için. Telefon numaraları falan var. Orayı göstermeyeyim. Buradakiler de ne demeyin. Büyük bir dolap detoksu geliyor. Şimdiden birkaç bir şey ayırdım. Buraya verilecekleri vesaire yığıyorum şu noktada ama beraber onun da videosu gelecek, merak etmeyin. Ben de 2 gündür aynı tişörtle bu vaziyetteyim. Kimseye şov yapacak halim yok. Artık saçımı başımı düzelttim. <laughs> Bir de defile varmış gibi sürekli farklı kıyafetle şey yapamıyorum. Şimdi koli bantı ve maket bıçağı aldım. Şunları nasıl şey yaptığımı göstereyim. Açılmayacak şekilde birkaç tur koli bantıyla şey yapacağım. Ondan sonra da poşetlere koyacağız. Çok şık olmuyor ama önemli olan sağlam gitmesi takipçilere. <laughs> Yapacağım bir şey yok şu noktada. Bir takipçim 4 kişi geri döndü ama bir kişi iletişim bilgilerini göndermedi bana. Bir hafta daha beklerim. Dönmezse yedek talihi seçip ona göndereceğim. Bu da boşalmış oldu neyse ki sonunda. Kapının önüne koridora ayarladım. Bunlar yarın kargoya gidecek. Her şeyi hazırladım. Dolabın parçalarını dizdim buraya. Ekipmanlarım da hazır. Yapacağız bu işi. Şimdi elimde açıklama var ama yani <laughs> Allah razı olsun. O kadar açıklamışlar ki çok fazla açıklamışlar. <laughs> Hangisi nereye gelecek? 3 bu. Bir ayırdım. Bundan kaç tane var? İyi güzel de bu bunun burasına nasıl oturacak? Biri bana onu açıklasa ya.
They call me Tiago. I don't know who's Marco. I just hit this lotto. Then I go stop.
Dolabı buraya koymak için yapmıştım. Bence oldu. Tam kapının girişinde şu şeyin ekranın falan altında. Buraya güzel bir anahtarlık, bir tane böyle bitki vesaire. Güzel hale getirebilirim burayı. İçine daha henüz ne koyacağıma karar vermedim. Bayağı da bir ayakkabı alır, markalardan gelenleri mutfakta tutacağıma bunun içine koyarım. İlla işime yarar yani. Hoşuma gitti benim. Fiyatına göre gayet iyiymiş. Yani şu köşe için gayet güzel oldu bence. Şimdi mutfağa geldim. Mutfakta yaptığım bir iki bir şey var. Story'de gösterdim ama YouTube'da göstermemiştim. Onları paylaşayım sizinle. Şöyle bir şey yaptım mutfak kapısının arkasına. Bu Ikea'da satılan ayakkabılıkları bir temizlik nesi oluyor. Pinterest'te dolanırken böyle bir şeye rastladım. İşte Amerika'daki kadınlar böyle kilerlerinde filan kimisi baharatlık koymuş, kimisi temizlik malzemeleri koymuş filan. Hoşuma gitti. Dolaplarda da yer boşalmış oldu. Şöyle kapıyı tamamen açtığım zaman da hiçbir şey gözükmüyor. Ama şöyle yaptığınız zaman bütün temizlik kimyasalları. Doğal oda kokusundan bilgisayar temizleyiciye, deri temizleyiciye, kir pas çözücülere, eldivenler, çöp poşetleri hepsini aldım. Sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam fiyatı şu beyazın 39 TL civarındaydı. Bence oldu yani, bir süre bu karantina döneminde ekstra bir temizlik çılgınlığı varken kullanılmayacak gibi değil yani. Beğendiniz mi? Ne diyorsunuz? 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz buna? <laughs> Yorumlara bekliyorum. Diğer yaptığım şey, şimdi mutfağa girdiğimiz zaman daha önce siz görmediniz ama şöyle göstereyim. İki tane pencere var. Şimdi bu tarafı açıklığa bakıyor. Burada bir problem yok ama bu taraf, şöyle yaklaştırayım.
Komşularla biraz fazla yakın. O yüzden buraya perde istiyordum. Ama daha önce söylemiştim. Bu eve ben girdiğimde sıfırdı. Hiç böyle perde, neydi onun adı? Perde asma şeyinin adı neydi? Şu korniş. Korniş morniş hiçbir şey yoktu. Diğer odalara falan da biz takmıştık. Tam böyle elimle vurdum ve tam oturdu. Yani milimetrik tam oldu ve yukarı sıkıştığı için düzgün duruyor. Bir süre idare edebilecek gibi gözüküyor. Böyle açayım. Böyle oldu. Ne diyorsunuz? Bence gayet güzel oldu. Bir tek şurada bir film kaplıymış zarar görmesin diye. Şimdi sizi tripoda yerleştirip onu çözeceğiz. Karantina alışverişine bakmıyorsunuz. Buzdolabı temizleme videosunu da çekeceğim. Perde bu. 2 metre aşağıya kadar inebiliyor. Kendi ölçünüze göre sipariş veriyordunuz. Buraya da bir tane alabilirim. Sanki böyle daha güzel olacak. Hoşuma gitti. Yani kafama inmediği müddetçe problem yok. Babam gelince gene yapacak da. Ama netle. Şu üstündeki jelatini de çözelim. Kafama inermiş şimdi. He. Şimdi cici oldu. Kafama da inmedi yani. Şimdi sizi tripoda koydum. Evde şunlardan vardı ama yerleştirmekle uğraşmamıştım daha önce mutfağı temizlerken. 4 tane şöyle bakliyat vesaire koymak için kapaklı cam bir güzel yıkadım. Bu bakliyat şeyini, makarnalar bilmem ne her şey üst üsteydi hatırlarsanız. Biraz orayı düzeltmek istiyorum. Şunları doldurmak istiyorum. Onu yapalım beraber. 4 tane tabii yetmeyecek. Bunları Esse'den almıştım. Gerekirse birkaç tane daha alırım. En azından şurası bir daha derli toplu olsun. Böyle bitenleri falan bir boşaltalım. Şu da patlamış bir tane bulgur. Bütün makarnaları açıp yarım yarım mı koymuşum? Çok spagetti varmış evde. Şunlar da çok tatlıydı ama görüntüsü güzel diye saklıyorum ha. Çay. Bunlara bir bakalım tadına. Beğenmezsem. Gene bir şeyler dökülmüş. Şurayı bir elektriğe çekmem lazım. Sığacak mı? Bir tane şöyle mercimeğimiz oldu. Bakalım başka ne koyabiliriz?
Yalnız size'ı iyiymiş şeylerin. Tam 1 kiloluk şeyi alıyor. Hihi. Şöyle oluyor. Temiz duruyor. Bunların boyutu çok idealmiş ya. 2 kilo bulguru da ben artık <laughs> 6 aydan bitiremem. Diğer makarnaları da şöyle birleştirdim. <laughs> Artıkları. Şunlar bayağı hoş oldu, temiz durdu. Linkini de videonun altına bırakacağım. Şimdi bence ilk haline göre daha iyi oldu. Ne diyorsunuz? Bu yuvarlaklardan daha alırım. Daha şık durur. Şunlar sadece o çekmeceden çıkan çöpler oldu. Özellikle karantina öncesi alışverişte hani evet bir toparlamıştım yine. Ama karantina öncesi toptan alınca bir şeyleri istif olmuştu gene en azından. Şunu göstermeyi unutmuşum, onu da göstereyim. Ben bunu far paletleri, büyük makyaj paletlerini dik böyle koymak için almıştım. Hiç düzgün durmadı. Yaklaşık 1,5-2 senedir duruyordu. Tencere kapaklarını koydum. Daha düzgün oldu sanki. Mutfakta başka halledebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Buzdolabı temizleme videosunu ayrı yapacağım. Bu karantinada aldıklarım arkada temizlendi. Buzdolabını tamamen boşaltıp bir güzel temizlemek istiyorum. Ona göre ihtiyaç listesi çıkarıp markete gitmemiz gerekebilir. Gene kıyma mıyma kalmadı çünkü. Bakarız ona. Bütün gece bizim. Şimdi nereyi ne yapalım? <laughs> Bu geceki yeni projemiz. Şu led ışıklardan almıştım. Uzaktan kumandalı, böyle rengini falan ayarlayabiliyorsunuz. Kırmızı. <laughs> Işık açık olduğu için etkisi tam anlaşılmıyor ama bayağı bir rengi değişiyor. Karanlıkta da çekerim şimdi, bakarsınız. Şerit şeklinde televizyonun arkasına şey yapacağım ki hani öyle ışık versin, efektli olsun. Philips'in öyle bir şeyi var biliyorum. Hoşuma giderse alırım. Televizyona bir zarar vermiyor. Beğenmezsem çıkarırım. Ama çok beğenirsem de o Philips'in ışıklarından alabilirim. Duruma göre bakacağız. 50 liralık bir şeydi. Kendime eğlence yaratmaya çalışıyorum kısaca. Şimdi sizi tripoda koydum. Televizyonu biraz çekip bu ışığı ayarlamaya çalışacağım. USB girdisinden çıkardığınız zaman sönüyor. Öyle ekstra pile mile ihtiyacınız yok. Laptopta denedik. Bakalım nasıl olacak. Dur, devrilme sakın.
USB şeyine gireceği için şöyle kenarda kalması lazım. Çok saçma bir şey yapıyor da olabilirim. Bir ışığı kapatıp bakalım. Yılbaşı ağacına benzedi. Hayır, ben seni istemiyorum. Bak, duvara vurduğu yer güzel gözüküyor. Bence güzel olacak ya. Tam etkisi anlaşılmıyor videodan sanırım. Işığı açayım da yapıştıralım. Güzel olabilir. Ben bir bantla deneme yapıştırması yapayım. Ne kadar kenara yakın olursa o kadar iyi. Allah beğenirsem bir tam tur daha çalışır benden. Şimdi şöyle bir sağ solu simetrik yapabilmek için bir bantla deneyeceğim. Gireceği yer burası. Sağlı sollu eşit olsun diye şimdilik şöyle bir tutturdum. Şimdi adam akıllı kendi yapışkanıyla yapıştıracağım. Şu koli bantlarını çıkaracağım. Çünkü film izlerken falan da karanlıkta gözü yormaması lazım. Bakacağız artık. Ama şimdi bile duvarda hoş duruyor sanki. Mantıken bu uçtan başlayacağım ki öbür tarafta USB bağlantısıyla bağlandığı için saatte 3'ü geçti, ezan okunuyor. Hi yaptık. Bir şey diyeceğim. Çok tatlı oldu. Dur, sakin dursana bir dakika. Vallahi çok tatlı oldu. Kumandayla istediğiniz gibi değiştiriyorsunuz. Harcadığım en iyi <laughs> 50 TL. Yalnız şu çok fena. Bu çok fena. Onun dışında bir problem yok. Videoda çıkan bu dalgalanma gözle olmuyor. O yüzden gayet başarılı. Başarılıydı. Çok başarılıydı. Bugünün lüzumsuz işlerini bitirdik. Bir duşa girdim, makyajımı temizledim, cilt bakımımı yaptım. Bugün ilk defa şunu denedim. Ben daha önce Shiseido'nun Vaso bu serisini kullanmamıştım. Marka gönderisiydi. Güzelmiş ama nemlendirici olarak. İlk defa kullandım. Daha sonra paylaşırım size. Bu masaj aletini de son zamanlarda bayağı sık kullanıyorum. Biliyorsunuz ben bol yanaklıyım. Yüzümde de çok ödem oluyor. Ödemin biraz daha hafiflemesi için işe yarıyor. Buzdolabında tutuyorum. Buraya da şundan aldım. Onu da göstereyim. Bu vakumlu pille çalışıyor. Şimdi banyoda falan da bir şeyler çekiyorum ya. Buranın ışığı loş olduğu için tepeyi açınca havalandırmanın sesi çok çıkıyordu. Bu bayağı bu sarı ışık şeyini özellikle videolar için toparlıyor. Yoksa bu kenarlara profesyonel ışıkları falan koymam gerekiyordu. Absürt bir şey oluyordu. Onu da hallettik. Bunu da göstereyim size dedim. Tek bir taneyle banyo bayağı güzel aydınlanıyor. O da hoşuma gitti. İstediğiniz yere vakumla pıt pıt yapıştırabiliyorsunuz.
Bu geceden bu kadar. Benimle bir gece geçirdiğiniz için <laughs> teşekkür ediyorum. Bu hafta çok motive değildim açıkçası video çekmeye. Yani karantina hepimizi etkiledi. Benim de biraz konsantrasyonum düştü. Bilgisayar başına oturamıyor. Öyle hissediyordum kendimi. O yüzden bu hafta tek video geldi. Haftaya toparlayacağımı umuyorum. Karantina boyunca evle uğraşmaya devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda kısa süre sonra görüşürüz. Şimdilik öpüyorum sizleri.